Evet arkadaşlar. Ben Gacha Pelin. Daha doğrusu Pelin. Evet işte sesim bu. Ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Öyle işte. <laughs> Arkadaşlar gerçekten de benim bir ikizim var arkadaşlar. Ama üçüz değiliz biz. Kerim yani benim küçük kardeşim oluyor. Ama Kerim değil adı. Yusuf. Selin'in adı doğru aslında. Kardeşim sizinle konuşacak. Bana abla diyor. <laughs> Çok saçma. Al konuş. Selam. Ben Selin. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Abla alsana. Tamam, niye kızıyorsun? Arkadaşlar Selin biraz utangaçtır da. Boş verin bunu. Evet işte sesim böyleydi arkadaşlar. Bugün böyle bir değişiklik yapmak istedik. Sizlerle sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.